Premium Beat dot com.
Mutfağı en ünlü tariften biri, yani bütün dünyadan bilen bir tarifi.
Evet.
Binlerce versiyon yapabileceği bir tarifi. Bugün sizden lazanya istiyoruz.
Aa, çok iyi, çok.
Premium Beat dot com. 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 Premium Beat dot com.
Merhaba minnoşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ben Emel.
Ben Evren.
Bugün lazanya yaptık. Şimdi nasıl servis edeceğiz onu bilmiyoruz. <laughs> Sen biliyor musun?
Öyle keseceksin. Öyle.
Evet.
Öyle. Böyle. Şöyle.
<laughs> Bizim normalde dün video koymamız gerekiyordu.
Evet. Ama mükemmel bir gündü dün.
Ama tabii ki bizim peşimizde aksilikler bırakır mı? Bırakmaz. Biz buraya taşınalı biliyorsunuz bir ay oldu. Ve bu evde şöyle e, ankastreler dışında çamaşır makinesi ve kurutma makinesi de evin içinde vardı.
Yani buzdolabı hariç bütün beyaz eşyalar.
Ve sıfır. Ve daha bir ay olmuş taşınalı.
Dün işte böyle hızlı hızlı her şey yapıyoruz ki akşama video çekeceğiz diye. Birdenbire makinede çamaşır vardı. Çılgınca bir kıyamet koptu evin içinde, ne oluyor diyorum böyle. Makine herhalde
Tam burada oturuyordum böyle bir anda böyle dong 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 diye bir ses oldu. Dedim herhalde makine yatak odasına doğru yürüyor.
yürüyecek. Sonra da tabii her yer su. Engin koş! Kapat onu, kapat.
Çek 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 şunu çek.
Onunla uğraştık. Sonra servis çağırdık, servis gelmedi. Sonra dedi ki yediye kadar geleceğim derken bizi böyle bayağı sabote etti. Video çekemedik. Bugüne kaldı. Neyse. Nasip böyleymiş.
Dedim ki çekelim boş ver bir şey olmaz. Yarısında dururuz. Adam gidince tekrar devam ederiz dedim. Yok dedi.
Yok, istemem öyle.
Tertemiz çekelim dedi.
Dene bakalım. Ay bu MasterChef bizi çok fena. Dün akşam MasterChef'te lazanya yaptılar.
Niye? <laughs>
Akşam akşam canımız o kadar çok istedi ki bugün yapalım dedik.
MasterChef bize kilo aldıracak ha.
Hmm. Ay. Yarım kilo kıymayla yaptım arkadaşlar.
Zaten şey başında nasıl yapıldığı var.
Evet yapın ama işte orada kıymanın gramajı yok ya, o yüzden.
Sen söyle. Sen söyle.
Kıyma, salça, soğan zaten başka bir şey kullanmıyorum ben. Birazcık tuz eksik olmuş.
Hmm. Oo.
Şimdi şöyle, biz bir önceki videoda demiştik ki soru cevap yapacağız demiştik. Ama herhalde onun reklamını yeteri kadar yapamadık. Çok fazla soru gelmedi. Hatta <laughs> gelen sorular da şöyleydi.
Kimse merak etmiyor, boş ver.
Onu zaten hem Instagram'ımızdan da mesaj atıyorlar. Hem de mesela herhangi bir videonun altına da yazıyorlar. İşte nasıl tanıştınız, nasıl evlendiniz, böyle vesaire vesaire. Biz de o yüzden bugün hakkımızda merak edilenleri şöyle bir kısaca hem merak edenler için hem de yeni gelecek aboneler için öyle bir hakkımızda merak edilenleri konuşalım dedik, istedik. Başla, başla bakalım.
Nasıl konuşacağım ki ben? Çok güzel. Oo. Böyle insan ağzına böyle dolu dolu atmak istiyor.
Burcum sorulmuştu birkaç kez. Başak Burcu'yum. yirmi beş Ağustos doğumluyum. Birkaç haftaya doğum günüm. <laughs> Doğum günüme kadar bin abone olmayı diliyorum. Kanalımızı beğenmeyi, videolarımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımıza abone olmayı ama. Kanalımızı beğenin. <laughs> O kadar pazarlama yeteneğim sıfır ki. Neyse, önemli değil. Biz nasıl tanıştık? Oradan başlayalım.
Puanları toplayayım mı?
<laughs> Topla. Sen bunu yiyemezsin. Çok sıcak. Sen konuş, ben yiyeyim.
<laughs> Çok kısaca anlatacağım.
Hı hı.
Ee, şirkete yeni elemanlar alınıyordu. Ondan sonra Emel'le görüşmeye gelmişti. Orada işte kapıdan içeriye girdi. Hemen bizim patronun ön tarafında bir tane şey vardı. Sandalye koydular oraya. Çünkü oturma yeri yoktu. Ufacık bir şey ofiste eskiden. Bir sandalye koydular. Ben de o zamanlar o kadar çok şey yoğun çalışıyoruz ki bizim masamız falan yok. Yani daha doğrusu benim masam yok. Ben mutfakta böyle ufak bir masa vardı. Mutfakta çalışıyordum. Herkes diyordu ki işte gel bizim yanımızda işte takıl diye. Ben diyordum ki arkamı döndüğüm zaman çay, buraya döndüğüm zaman bisküvit, ben çok rahatım orada diyordum. Orada çalışıyordum. Ondan sonra işte Emeliko o zaman gelmişti. Böyle sarışın, kıvır kıvır saçları olan. Şeyi tam hatırlayamadım ya şu anda.
<laughs> Neyi? Ay kopartamıyorum. Ses çıkmasın diye bıçak kullanamadım. Lafını kestim. Pardon aşkım.
Evet, keşke bıçak da getirseydim.
Ama çok ses çıkacak o zaman. Evet.
Böyle bir kız yanımıza böyle yavaşça ilişti. Dedim ki o zaman Allah dedim. Bakalım ne olacak dedim. Biz öyle tanıştık. Sonra işte bir sene peşinden koştum.
Sonra zaten diğerlerini anlatmıştım ben bir videoda. Aynı iş yerinde ilişki yasaktı. Biz gizledik. Nişanımız gizli gizli oldu. Bizim evlenmemizi bir hafta kala herkes öğrendi artık, hani mecburen bir zahmet söyledik yani.
Onları anlatmıştın değil mi?
Evet, onları anlatmıştım.
Onları yukarıya etikete koyarız o zaman.
Aynen. Onun dışında işte başka ne var? Ne vardı? Dur bakayım. Eşin, e, şey, kızınız siz video çekerken ne yapıyor? Odasında şu anda oyuncaklarıyla oynuyor. Onunla video çekmem çok isteniyor. Pardon, çok pardon. Ama o daha her şeyi yemiyor. Mesela bunu yemez. Yese de benim yedirmem lazım. O yüzden onunla video çekmek biraz zor. Şu an, bu sene bence imkansız hatta. Ee, başka ne vardı?
Kızımız tam bir prenses.
Tamam tamam.
Yani böyle baba bana su getirir misin? Anne çikolata istiyorum falan böyle hani kalk git al diyoruz. O zaman yemeyeceğim diyor.
<laughs>
Yani şov.
Her şeyiyle biz tamamen yani. Tuvalete bile çağırıyor o kadar. O yüzden onunla video biraz ben de istiyorum ama belki seneye inşallah.
Çok sıcak ya.
Çok sıcak ama şey çok güzelmiş. Beşamelli.
Hmm, afiyet olsun. Kes. O kadar sıcak ki. Burnumu akıttı ya. Bir, iki, üç. Başla. Başka ne vardı ya? Ben sana okumuştum. Böyle özel hayatımızla ilgili merak ediyorum. Ha, evlilikte en önemli şey nedir? Evlenmeye nasıl karar verdin? Ne zaman emin oldun? Kendi de söyledi zaten. Bir yıl peşimden koşunca emin oldum. <laughs> Bir de biz ilk önce arkadaş olarak başladık. Her şeyini biliyorduk birbirimizin. O yüzden hani tanıyorsun artık bir yılda. Bir de normal arkadaş olarak başlayınca her şeyi zaten sana dürüstçe anlatıyor. O zaman daha iyi tanımış oluyorsun. Öyle.
Dürüstlük önemli bir şey ama.
Evet.
Yani güven önemli.
Aynen. Evlilikte en önemli şey de yüzüğünü kaybetmemek. İki gündür evin içinde alyansını arıyor. Bulamazsa avukatımı arayacağım. <laughs> Bilmiyorum, o yüzük çıkacak yani. Zaten şu pandemide saldığı evin içinde sürekli yüzüksüz geziyor. Hadi evde diye bir şey demiyorum. Şaka maka evlilikte en önemli şey. Sa- bir sürü şey var ya. Yani.
Yani en önemli şey denemez. En önemli şeyler olabilir.
Hı hı.
O yüzden bunları yaşayıp göreceksiniz arkadaşlar.
Aynen.
Ama önemli olan dürüstlük. En baştaki dürüstlük.
En çok neden korkarsın? Korktuğun anlar demişlerdi.
Depremden.
Depremden. Son depremi onuncu katta yalnız yaşadım. Yani düşmanıma vermesin diyebilirim. Ada okulda, Evren işte, ben evde. Her birimiz ayrı bir yerde. Bir de onun korkusu vardı yani. Kötü. En komik anım. Sürekli başıma bir şeyler geliyor yani artık. Hepsi komik. Ben evdeyim. Eşim dış hatlarda ama pandemiden dolayı evde. Bunları söylemiştik. Başka hakkımızda merak edilenlerde ne vardı hatırlayamadım ya şu an.
Ha, hamile olduğunu nasıl anladın? Vardı.
<laughs> Doktora gittik.
Doktora gitti. Eşine nasıl söyledin? Birlikte gittik doktora. Doktordan ikimiz aynı anda öğrendik. Aslında hiç böyle bir şey istemezdim yani. Dizilerdeki gibi ben de böyle <laughs> değişik bir şekilde söyleyeyim. O da beni böyle havalarda döndürsün. <laughs> Bu sadece dizilerde oluyor. Gerçekte böyle bir şey yok. Beni kucağına alıp döndürmedi yani. İnanmayın öyle şey. <laughs>
Kadın tam bir... Neyse bir şey demiyorum.
Ne dedi ya?
Gebesin.
Gebesin bile demedi ya.
Ye.
Evet, hamilelik başlangıcı var ama suratı aynen böyle. Evet, hamilelik başlangıcı var. Folik asit kullanmalısın. Reç- Reçeteyi verdi gönderdi.
Nemrut.
Beş karış surat.
Biz çıkıp birbirimize baktık böyle. Yani nasıl yani falan.
Gebelik başlangıcı. Şimdi diyorum ki başlangıç derken bu folik asit mi tamamlayacak dedim. Yoksa hamile miyim değil miyim? Yarım mı hamileyim? <laughs> Bir hafta.
Hani olabilir miyim yoksa emin misin yani?
O kadar kötü bir söyleyiş tarzıydı ki biz bir hafta sonra bir daha doktora gittik. Yani. Sana da vereyim mi?
Ver ya. Ver. Yiyek.
Bunun üstüne isterseniz kaşar da rendeleyebilirsiniz. Ben rendelemedim.
Ters koysana onu bana ya.
Hop.
Heh, öyle. Of.
<laughs>
Böyle daha iyi oldu bence.
İşte böyle çamaşır makinemiz de hala bozuk.
Evet, çamaşır makinesi bozuk.
Her yerinden yerlere su aktı Evren elinde bezlerle.
Bir saat yer sildim ya. Yürümesin su diye böyle. Sürekli siliyorum, sıkıyorum, koyuyorum. Siliyorum, sıkıyorum, koyuyorum.
Daha dakika bir gol bir başladık yeni evde de.
Bitmiyor. Zaten ocak arızalı arkadaşlar.
Düz elektrikli biliyorsunuz zaten. Bazen basıyoruz iki saat yanmıyor. Bekliyoruz böyle.
Tabii keyfi var. Yani şu anda çalışmak istemiyorum falan diyor böyle. Şu anda çok...
Bu gece aç, aç yatacaksınız.
Bugün depresyondayım, çalışmak istemiyorum.
<laughs> Ve çok ilginç. Servisin numarasını buluyorum, arıyorum.
Evet ya. İkinci, üçüncü kere mi ne oldu?
Üç kere oldu. Ee, bir şey soruyorlar. Cihazın başına gidebilir misin diyorlar. Başına gidiyorum. Düğmeye elimi dokunuyorum ya <laughs> çalışıyor.
Cihazda bir şey problem var ya. Anam aradılar, aradılar lan <laughs> falan diye böyle.
Tamam. Tamam, gelmesinler, çalışacağım.
Cihazın keyfine göre çay demliyoruz falan. Neyse Allah'tan çok uzun zamanda yapmıyor ama.
Evet ama bazen mesela geçen akşam çok korktum. Hem biz acıktık hem ada acıkacak. Hadi biz dışarıdan söyledik yedik ya da ne bileyim kahvaltılık yedik. Kettle'da su kaynattık falan filan.
Adaya tantuni söylersin.
<laughs> Burada tantuni yok. Burada tantuni söyleyebileceğimiz bir yer yok. Eski oturduğumuz yerde çok zengin türler vardı.
Yemek bakımından yani her şeyi söyleyebilirdik. Ama burada yemek sepetinde üç restoran çıkıyor. Aa! Git kendine normal çatal al, bıçak da al, ses çıkarmadan ye.
Böyle olmaz ki.
Hayattaki şansımız. <laughs> İçinde niye bıraktın? Ay dün içimde bir boşluk, böyle video çekemedik ya, çok sinir bozucu akşam. Telefona bakıyorum. Video yok. Alışmışım ya. Ha bir, bir tane daha vardı. <clears throat> Neden mukbang? Çünkü izlemeyi çok seviyordum. Sonra dedim ki hep başkalarını izliyorum. Bari biraz da kendim yapayım. Ondan dolayı yani.
Peki neden kocanla çekmek istedin?
Seni biz ilk bölüme nasıl dahil ettik ya? Hatırlamıyorum.
Ben ilk videoyu ben kendim çektim ya.
Ha evet, ben evde yokken, annemlerdeyken sen video çektin. Sonra beğenildi, birlikte yapın dendi. Sonra biz bir kere birlikte yaptık. Sonra ben tek yapıyorum. Herkes diyor ki eşin nerede? <laughs> Böylece, böylece dahil oldu.
Yukarıdan.
Hmm. Sadece biraz tuz eksik, çok lezzetli olmuş. Mutlaka deneyin. Ama başta şey düşünemedim ya. Böyle daha şey küçük borcamım var kare. Ona yapıp daha yüksek katlı yapsak daha güzel olurdu. Kapkalın olur.
Evet, bu biraz ince uzun oldu.
İnce oldu. Onda da kısa tombik olurdu.
Evet o zaman
Siz öyle yapın. Böyle geniş borcama koymayın.
Danino'yu çağırsaydık ya, olmuş mu diye baksaydık.
<laughs> Akşam diyor ki Allah'ım çıldıracağım. Hiçbiri yapamadı. <laughs> Bir kişi hariç. Ama onlara makarnalarını da kendileri açmaları gerekiyordu. Makarnayı açtılar. Sonra da benim gibi pişirmeden yaptılar. Ama bunlar yarım pişmiş.
Ama bunlar yarım pişmiş zaten.
O hiç pişmemiş olduğu için hiçbirininki pişmedi. Adam artık böyle var ya isyan etti.
Çıldıracağım ha.
Kaç. Kaç gidelim, uzaklaş.
Gitmek istiyorum buradan. Peki şeye ne diyorsun? Bir tane yabancı var ya, biskolata reklamından fırlamış gibi. Onunla Danilo'nun konuşmalarına ne diyor? <laughs>
Arkadaşlar biri İtalyan, biri Brezilyalı ama Türkçe anlaşmaya çalışıyorlar.
Adam zaten Brezilyalı, konuşamıyor doğru düzgün Türkçe. Zaten Danino'nun Türkçesi yani belli. Lan şeflerin bile Türkçeleri bozuldu onlarla dura dura.
Çok tatlı değiller mi ama ya? İki farklı ırk bambaşka bir dil konuşmaya çalışıyor karşılıklı. Çok güzel ya. Çok eğleniyorum izlerken.
Ben biliyor.
<laughs> Ellerini koyup böyle bekliyor ya. Rahat ol, otur kahvede söyleyelim mi?
Adam tabii Türk şey öf.
Türk kültürünü.
Adap bir şey bilmiyor.
Öyle de rahat olmak lazım ya. Çok doydum. Bunu bitiremeyeceğim ya.
Hmm, en güzel tarafı kalmış.
Çok doydum.
Açız başkan.
Neyse bitireyim, tabağımda kalmasın. Aslında biz bugün şey yiyecektik. Hmm, Süperfresh'in kıymalı ve peynirli pidesini. Onu deneyecektik. Ama akşam lazanya o kadar aklımıza girdi ki artık onlar başka videoya kaldı. Tabii evren bitirmezse.
Onlar akşama bitebilir ya.
Akşam MasterChef izlerken bunları pişir, <laughs> pişir diyebilir yani.
Akşama bitebilir onlar. Adamlar orada yapıyor, döküyor bilmem ne. O kadar çok canım istiyor ki.
Geçen sene kaçtı ya? Saat gece on birde, bir de evde de yok. Gittim sucuk aldım. Böyle karşımızda mini bir market gibi bir şey vardı. Gece ikiye kadar kapatmıyordu. Sucuklu yumurta yaptım ya gecenin on birinde. Geçen seneki MasterChef'te.
Geçen sene çok kilo aldım ama ya.
Elime sağlık. Ay. Çok güzeldi ya. Bu evde ilk defa yaptım değil mi?
Hı hı.
Ay. Evet arkadaşlar. Bizden bu kadar.
Yedik bitti mi yani?
Yedik bitti. <laughs>
Bu kadar mı?
Bu kadar. Bunu da yarın yersin.
Yani bir zahmet.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.